Düşüp bayılırım yani.
Ay vallahi doğru Kerem.
Doğru mu? Aman Kerem abi. Şaka şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Evçi tipçi zamane le babu edade dilu cigerim katiya vi derde dünyayı.
Gerizekalı.
Любой, кто убивает своих товарищей, бесспорно умрет ужасной смертью. Запомни это.
Слава, напиши мне бит.
Bit of that, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that, we gon' be.
Who's that roller? It's I will and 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 also.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the
My obsession, yeah.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim.
Gucci flip flops, Frankie hit your bitch. Bazen zor olsa da yine güzel. Sensin ilacım, ben kalbimde.
Pandik. Pandik.
Bindik bir alamete de
Ki doğdun Zeynep.
Vay! Bana doğum günümde sucuk mu almışlar?
He, sucuk almışlar kız. Beğendin mi?
Beğendim. Zaten aklımdan geçiyordu.
Kaşlar bal gibi dudaklar, yetişim gerisi, kalbim duracak şimdi.
Loving you is a losing game.
Gelir geçer kafaya takma. Çalsın davul çalsın zurna. Hadi oyna.
Madem üç günlük dünya tek geldik tek gideceğiz zaten. İşte bu mızmık sofi der. Kabul düşsün ne yapıyor? Kanımız deli o be.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
El Primo is here. <laughs> Showtime. ¡Vámonos!
Make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me. I don't cook, I don't clean.
Say hello to my little friend. Oh my God! Oh my God!
Оп, оп, не живем, не живем, не живем, не живем. Оп, оп, не живем, не живем, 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 не живем. Оп, оп.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kaderime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim.
Yeter ulan ibine.
Dos, tres, Lego!
Increíble! Sayonara!
Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind.
問題集できた。新幹線ごっこ。